Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Terazi ve yükselen terazi. Sizler için yakın zamanı niyet alarak kapattığım bir fal. Sizler de niyetlerinizi, güzel isteklerinizi gönlünüzden geçirin. Kendiniz için, aile bireyleriniz için veya partneriniz için, aklınızdaki kişi için dinleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Gönlünüz nasıl isterse. Hemen falımın dışında şöyle bir şey gördüm ama oradan net gözüküyor mu bilmiyorum. İki tane yol. Yolun birinde öncelikle şöyle yorumlayacağım. Yurt dışı bağlantılı bir işim varsa uzak yollarda. Yani bu gündeminizde olabilir. Yani yurt dışı bağlantılı işlerinizde bir gelişme yaşayabilirsin. Gitmek istiyorsun, gideceksin. Oralardan geri dönmek istiyorsun, döneceksin. Gidip geleceğin bir ortam, bir köprü de oluşabilir. Yani buraya işleriniz için gidebilirsiniz ve tekrar dönebilirsiniz. Sanki böyle bir sistem kurulmuş burada. Şimdi bir de oradan net gözükmüyor ama ben şöyle bakıp yorumlayacağım. Sevgili arkadaşlar, iki insan var burada. Biri erkek silüeti, biri bayan silüeti. Bayanın kucağında bir çocuk çıkmış. Bu sanki bir kişinin yüzünden bir ayrılık yaşanıyor. Bayan çocuğunu almış, sarılmış kucağında, arkasını dönmüş. Ama iki tarafta boynu bükük, çok üzgün çıkmış. İki tarafta mutlu değil. Her nedenden dolayı ayrılık yaşandıysa. Dediğim gibi mutlu değil bu iki insan. Boynunu bükmüş. Sanki karşı taraf yaşatmış gibi ama bu şeyi size, bu üzgünlüğü, bu kırgınlığı, bu ayrılığı karşı taraf istemiş olabilir. Siz de böyle bir çocuğa sarılmışsınız. Belki çocuğunuzdur, ayrılık yaşıyorsundur. Kucağına almışsın, onunla teselli olmaya çalışıyorsun. Ama eğer ki hani partnerin var, ayrıldın. Hani bu şeyde beni dinliyorsun enerjide, çocuğunuz yok, sevgili anlamında bir ilişkiniz var. O zaman da şöyle yorumlayacağım bu çocuğu. Sevgili arkadaşlar. Yani sen ayrılmışsın ama halen bir şeylere sarılarak avunuyorsun ya da kendini teselli etmeye çalışıyorsun gibi çıkmış. Yani o anki duygularda, özlemlerde olabilir, o anki duygularında olabilirsin. Veya o anı hatırlatan şeylere sarılmış gibisin. Belki bir eşya, belki bir foto, bilemeyeceğim ama belki karşı tarafın size verdiği bir hediye olabilir. Onlara bakıyorsun, onunla birazcık teselli olmaya çalışıyorsun. Ama dediğim gibi iki insan da çok üzgün. Şöyle içine bakalım. Sizler de görmek isterseniz. Evet, şöyle gösterelim.
Bir başarı kazanacaksınız. İşin adına güçleneceğini söyleyebilirim. İş haberi bekliyorsan tam da bu noktada gelecek. Veya artık yatırım yaptın, finansal bir konuyla ilgili veya haber bekliyorsun. Bu noktada bu haberi alacaksın sevgili arkadaşım ve çok rahatlamışsın. Sanki bunun endişesi, telaşı içerisindesin. Bir maddi sıkıntın olabilir. Sıkça düşündüğün bir şey var. Maddiyatını kuvvetlendirme peşindesin aslında. Bunu başaracaksın. Aynı zamanda maddiyatını güçlendirdikten sonra kariyerin, işin adına yapacağın bir değişiklik var. Yani bir başarı yakalayacaksınız siz. Belki de hani gönül ilişkisi adına dinliyorsan da bir başarı yakalayacaksın. İşin, kariyerin adına da bir başarı yakalayacaksın. Kafanda 3 tane taç şeklinde üst üste yıldızlı bir taç çıkmış. 3 tane. Yani burada ama çevreniz tarafından kıskanılacağınızı da söyleyeyim. Çünkü bir başarı kazanmışsın, çok mutlu çıkmışsın. Bir kişinin desteğini alabilirsin bu noktada. Çünkü sanki taçı kafana takanlar var. Yani bir insan tarafından, gerçekte bir insan tarafından bunu yaşayacaksın, bu başarıyı alacaksın. Bir araba çıkmış üst tarafta, böyle uzak yoldan gelen bir misafiriniz veya siz gitmek istiyorsunuz bir yola. Bir yola çıkabilirsin veya uzaklardan birini bekliyorsan ama sanki bu tek kişi değil de iki kişi veya üç kişi olarak size yönelen biri, sizin hanenize gelmeye çalışan biri, belki çocuklarınız ya da eşin, dostun, akraban bilemeyeceğim ama birileri size geliyor. Veya böyle bir yola çıkmak istiyorsun. Sen 3 kişi, 2 veya 3 kişi şeklinde çıkacaksın bu yola. Yolunda gayet aydınlık çıkmış. Önünüzde bir engel yok. Çok hızlıca gelecek kişiler veya sen çok hızlıca gidip geleceksin buralara. <clears throat> 3 kısmetin var kapalı bir yerde. Bak 3 nokta çıkmış, görüyor musunuz burada? Aynı zamanda rakam olarak 3 çıkmamış ama 3 gün, 3 ay, 3 hafta içerisinde senin alacağın çok önemli bir haber var. Seni rahata erdirecek bir haber var. Her yerde sanki üçlü böyle şeyler çıkmış. Burası dikkatimi çekti. Kapalı bir yerde 3 tane kısmetin seni bekliyor. Sen yönünü ama buraya çevirmişsin. Bu kısmetlerini alacaksın. Anlaşmalı olarak bir iş yapılmış gibi. Belki ortaklaşa bir iş olabilir. Belki de hani gönül ilişkisi adına dinliyorsan anlaşmalı olarak ayrılacak olabilirsin ama kafanda artık her şeyi netleştirmişsin. Yani ayrılmak istiyorsan ayrılacaksın. Birleşmek istiyorsan birleşeceksin. Bir anlaşma var burada. Daha çok uzlaşılmış gibi, bir yola girilmiş gibi. Kişiler üzgün çıkmamış ama.
Dediğim gibi maddiyatını güçlendirmek adına, işin kariyerin adına bir yenilik, değişiklik peşinde olabilirsin. Birkaç kişiyle anlaşman var. Daha önce cesaret gösteremediğin bir olay olmuş. Yani yapmak istemişsin ama yapamamışsın. Belki yeterli maddiyatın yoktu, yapamadın. Belki şu anki pozisyonunda değildin, yapamadın. Ama hep aklının bir kenarındaymış gibi. Bu konuda cesaretleneceksin ve çok büyük atılımlar geliyor senden. Çok güzel. Kişisel bir sıkıntınız var. Aslında şöyle söyleyeceğim burada. Yani olaylar birine veya birkaç kişiye bağlı değil. Sen kendi içinde kişisel bir sıkıntı yaşıyorsun. Belki ruhsal, belki bedenen bir rahatsızlığın olabilir. Başından bunu kaldırıp atmaya çalışıyorsun. Çoğu yere gidip gelmişsin gibi, hastane ortamları olabilir, bilemeyeceğim. Ama birçok kişiyle de bu sıkıntını paylaşıyorsun ama dediğim gibi kendi sıkıntın kendin çekiyorsun gibi. Eğer bir rahatsızlığın varsa sanki üzerinden çekip almışlar gibi. Şurada bir insan üzerinden bu sıkıntını çekip alıyor. Belki şifalanacağın bir ortama gideceksin. Belki ettiğin bir dua seni ayağa kaldıracak gibi düşündürdü burası bana. Peki o zaman alt tabağımız için bakalım. Falınız öyle bir donmuş ki artık senin için bunların olma zamanı. Bir zaman veremeyeceğim. Çünkü çok kısa bir zamanda gerçekleşecek. Tam istediğin yerde, istediğin olayın senin istediğin gibi gerçekleşecek diyeyim olayınız. Üzerinizde bir baskı hissediyor olabilirsiniz bazı konularda. Yeni başlangıçlar var gibi. Gönül ilişkisi adına sanki bir kişi hayatına giriyor. Çok kaliteli bir insan gibi çıkmış. Hem maddi yönden seni destekleyecek hem de manevi yönden. Yani bir gönül kırgınlığı var burada. Burası bana böyle düşündürdü. Bir gönül kırgınlığın var da onu geçirecek bu insan. Yani yaralarına ilaç gibi gelecek. Çok güzel gelmiş. Ama bu konuda biraz kararsız kalmışsın. Bu insanla yolumu birleştirmeli miyim? Bu insana bir şans vermeli miyim diye düşünüyor gibisin. Kararsız bir yapın var. Belki de hani geçmişine bakıyor gibi, arkaya bakıyor gibi çıkmışsın. Geçmişteki hatalarını tekrarlamak istemiyorsun ama bu insana sen bir şans vereceksin.
Çalışma ortamlarınızda sorumlu olduğunuz böyle işlerle alakalı sanki bir sıkıntı yaşanıyor gibi. Geçmişte yapılan bir hata var gibi. Bunu düzeltmeye çalışıyorsun. Sıkıntılar bu yönden çıkmış gibi. Belki unutulan bir şey var. Yapılması gereken ama senin unuttuğun bir şey olabilir. Bazı maddi sıkıntılar yaşanmış. Bu seni çok yıpratmış, üzmüş. Cebinden zorunlu olarak paralar çıkmış ve bu seni üzmüş. Yani keşke buraya yatırmasaydım veya işte keşke bunu şu şekilde harcamasaydım dediğin bir para var. Ama maddiyatını güçlendirmek adına iki ayrı yerden paran gelmiş. Biri miras yönlü olabilir sevgili arkadaşlar. Biri de yapacağın çok güzel bir iş var senin. Alım satım olabilir. Yani geliştirdiğin bir proje plan var da buradan çok güzel paraların akıp gelmiş. Tekrardan eski gücüne kavuşacaksın. Canınızı hiç sıkmayın diyorum. Ve mesajlarımızı seçelim kartlardan. Eril dişilden seçelim. Şu kartım olsun. Melek tarot kartımdan seçelim. Diğer tarot destemizden seçelim. Eş ruhlardan da seçelim. Bakalım neler gelmiş.
Toprak dokuzlusu geldi. Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek. Bakın falımda da söylediğim gibi değişik bir iş yapacaksın. Yani alım satım olabilir, bir şey yapacaksın. Geliştirdiğin bir proje, bir plan var. Bunda sen çok başarı yakalayacaksın. Ve ondan sonra hani kendinize bir dönmeniz, hayatınıza yön vermeniz ve mutlu bir zaman dilimi sizleri bekliyor. Yalnız başına zaman geçirme demiş. Yani kendi içine döneceksin. Gücünü kendi içinden alacaksın. Enerjini yine kendin tamamlayacaksın. Moralini, motivasyonu da bu yaptığın iş yerine getirecek. Çok güzel çıkmış kartım. Kartımın güzelliğini görebiliyor musunuz? Çiçekler arasında bir kelebek kanatlı bir insan, bir bayan silüeti çıkmış. Kuyruğu da böyle balık gibi. Çok harika bir kısmet yakalayacak olabilirsin. Kupa kralı geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle genel olarak baktığım zaman bir başarı elde edeceksin. Böyle hayal dünyasından çıkacaksın artık. Olaylarını gerçeğe yatkın düşüneceksin. Böyle yalnız kaldığın durumların var. Uykularını kaçıran maddi veya manevi sorunların olabilir. Ama yani bir kadere küsmüş olabilirsin. İçine çekilmiş olabilirsin. Ev hayatında bir sorun olabilir. Yani birilerinden sanki yardım bekliyor gibisin ama yine kendi işini kendin halledeceksin. Bakın burada kupa kralı geldi. Elinde tuttuğu bir kupası var. Yani aslında burada bir zafer kazanacaksın. Bir güç kazanacaksın. Eski mutluluğun, neşen yerine gelecek. Bu kartlar böyle düşündürdü. İlahi olarak bir destek alacaksın. Duaların, inancın muhteşem geldi. İnanç noktasında çok yükseksin. Bakın gördünüz mü? Bulutların arasından size güzel bir şey sunulmuş. Yani bir mucize yaşayabilirsin. Böyle bir hayatında değişiklik yaşanacak. Eskileri bir geride bırakacaksın ve mutlu bir yaşama adım atacaksın. Ayrılık geldi. Kendi özbenliğini bulmak ve kendin olmak için bir süreliğine ilişkiye mola. Ayrılık sadece dünyevi formda yaşanan bir illüzyondan ibarettir. Eş ruhunla yeniden bir araya gelene dek aranızdaki görünmez köprüler yıkılmayacak. Bakın sevgili arkadaşlar, fark ettiniz mi? Falımın ta ilk başında, dışında da çıktı, gösterdim size. Belki orayı çok net göremediniz ama bir ayrılık yaşanıyor. Belki anlaşmalı olarak yaşanıyor. Belki bir nedenden dolayı ilişkiye mola verilmiş olabilir. İki kişi de üzgün. İki kişi de gittiği yerden mutlu değil. Hani derim ya hep, Giden gittiği yerden mutlu değil, kalan da kaldığı yerde mutlu değil gibi çıkmış. Bir şeylere sarılıp o üzgünlüğü, o sıkıntıyı atlatma peşindesiniz. Bir şeylerden teselli bulma şeklinde çıktı. Falımın dışında da söylemiştim bir bebeğe sarılmayı her türlü hani yorumladım. Burayı hatırlıyorsanız aynı birebir uyumlu geldi. Kartlarım çok güzel geldi. Bakın bunu da çok beğendim. Seni unutamadım, unutamıyorum. O kişi gittiği yerden mutlu değil. Bu kişi artık kimse, aklındaki kişi, gönlündeki kişi, bir ayrılık, küskünlük, kırgınlık yaşıyorsan, ilişkiye bir ara vermişsen, bu kişinin aklında, fikrinde, yüreğinde sen varsın. Seninle yaşadıkları var ve senin özlemini çekiyor şeklinde kartlarım bunları söylüyor. Bu düzende geldi sevgili arkadaşlar. Sizler için açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarımızda görüşürüz inşallah. Şimdilik hoşça kalın.